Şimdi sabah yine aç karnına bir su bardağı ılık su, bunu zaten içiyorduk hepimiz. Şekersiz açık çay, işte bitki çayından ya da siyah çaydan kullanabilirsiniz bunu. 30 gram kaşar peynir var. Şu çizdikleri değişmiyor. Kaşar peyniri yiyeceğim hep. 6 adet çiğ badem yiyeceğim. Yine 2 dilim ekmek, salata, yani söğüş işte. Bir porsiyon meyve. Burada ilk 4 gün yeşil mercimek, işte bezelye, taze fasulye falan, ilk 4 gün bunları değiştirme dedi. Sonraki günlerde istediğini yiyebilirsin dedi. Ben şöyle yanlış anlamışım önceki listede. Eğer 4 kaşık sebze yemeği varsa yanında bir köfte kadar et yiyebiliyormuşum. Ama bunların ikisini birleştirip 90 gram et yiyebiliyormuşum ama sebze yemeği olmayacak o zaman. Ya da bunu yoğurtla birlikte üçünü birleştirip 300 gram balık yiyebiliyormuşum. Et yemeyeceksen de kaşar peyniri ye dedi. Yine 30 gram. Yine bir dilim ekmek, yağsız salata, bir porsiyon meyve arada. Meyveyi azalttırdım bu arada. Akşam yine aynı şekilde gidiyor. Gece yatmadan işte mesela süt var şekersiz. Yine bir porsiyon meyve. Ve bir tatlı kaşığı susam her gün yiyeceksin dedi bir hafta boyunca. Şey yaparım ben işte bu kaşar peynirin üstüne ekmek falan susam yaparım gibi düşündüm. İlk bir hafta şimdi bunu yapacağım ve bunun sonuçlarını paylaşacağım sizinle. Umarım güzel olur. Dün akşam beraberinde babamı getirdik. Bir yandan edit yapıyorum. 11.30'daki ara öğünümü yiyeceğim. Bu arada bugün ilk defa spor salonuna başlayacağım. İki gün öncesinden kalan kıymalı taze fasulye yanında yine yarım kase yoğurt, 2 dilim ekmek çünkü ekmek kalmadı. Bunları yedikten sonra salatamı yapıp yiyeceğim. Şu an vaktim yok, yemek vakti geçmeden yemek istiyorum ve <laughs> dizimi izleyerek yiyeceğim. Ron, ama sen sabah çok yedin, sana veremem şimdi, tamam mı?
Annem parça etli bezelye yapmış. Yanında çok az sarımsaklı yoğurt. Sarımsaklı yersen yoğurtları daha etkili olur dedi bu arada. Ama dokunuyorsa yemeyin.
Buram buram kok dedi her yere.
Salatam da burada. İki dilim de etimek var şöyle. <laughs> Rom da çıldırıyor orada. <laughs>
Bir saattir tencerenin başında ağlıyor zaten.
Ben de spordan geldim. Ölüyorum. Arkadaşlar 3 ay falan yapmayınca böyle insan gerçekten hamlıyormuş. Şarap masaları kuruldu. Tabii ben içemiyorum. Benim milli içeceğim bu işte, su. Su hayattır. <laughs> Reklamla yapalım buradan. Spor erken kapandığı için çok fazla yapamadım.
Bundan iki tane var.
Ama yine de çok zorlandım. Bacak falan çalıştı.
Bunlar biraz kalın ya.
Tam karın yapıyordum dedi kapanacak spor salonu.
Bunları böyle hani Ha, ben de bunları sevmiyorum ya artık. Ondan onları taşıyorum.
Öyle neyse, Kıvanç da zaten Aydın'a gitti. İşte bayağı 4-5 gün onunla da görüşemeyeceğiz. Onu çok özleyeceğim. Şimdi çayımı aldım arkadaşlar. Kitabımı okuyacağım. Bayağıdır kitap okuyamıyordum. İyi olacak. Burada da çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü insanlar var, kalabalık. Gençler falan var. Birazcık Kaanlarla işte basketbol oynadık. Rom'u yürüttüm. Birazcık gel, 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 bak, bak, bak. Bak. <laughs> Sonra <laughs> zorla yalnız. Sonra yine gideriz. <laughs> Evet arkadaşlar. Ara öğün karpuzdan sonra bir de Türk kahvesi yapmaya karar verdim. Odama geçeceğim. Odam çok dağınık, hala toplamadım. Ve işte edit yapmam lazım. Artık bu videoyu, önceki videoyu bitirip atayım ki bunu da editlemeye başlayayım. Kahvemiz de oldu.
Biz şimdi hem market alışverişi için Carrefour'ya gideceğiz. Yani buradaki Hilltown'a gideceğiz. Hem de gitmişken baba kız böyle bir kahve içelim dedik. Annem de var. Rom da olacak. Uzun süredir babamla birlikte kahve içmiyorduk ve kahve içmeyi babamla çok seviyorum. Ben de sade filtre kahve içerim soğuk büyük ihtimalle. Çünkü zaten akşam yatmadan süt içiriyor. Ama onu da sordum, sıkıntı olmaz, hani içebilirsin istediğin kadar süt dedim. Ben de sütü azaltmaya çalışıyorum. Hem reflüden dolayı hem de dediğim gibi bu yağlanmayı azaltmak için. Öyle yani. Kamerayı evde bırakacağım. Çantam küçük. Kameramı sığdıramam bir yere. Öyle. Her neyse arkadaşlar. Gelince görüşmek üzere akşam yemeğinde. Büyük ihtimalle yine etli bezelye yiyeceğim. Eğer böyle giderse 2-3 hafta içinde normal kiloma düşmüş olurum. Yani zayıf olmam ama normal kiloda olmuş olurum. Şimdi dışarıda geldik. Ara öğün olarak Carrefour'da küçük meyve salatası vardı. İşte üzüm, şeftali, kayısı vardı içinde. Onu yedim ve sade filtre kahve içtim soğuk. Onunla dediğim gibi kamerayı almadığım için zaten çekemedim. Peki odamı hala toplamamış olmam. Bu arada kendime JBL kulaklık aldım. Basketbol topu <laughs> aldım. Şu renge hastayım. Zaten telefonum da bu renk ya. Güzel olur diye düşündüm. Bir de şu basketbol topuna aşık oldum. Çok güzel. Kavraması falan da çok güzel. Neyse dışarıda bu sıralarda basketbol oynamaya falan merak saldım. Kaan'la arada çıkıp oynuyoruz. Ama daha fazla oynamak istiyorum çünkü çok fazla terletiyor ve koşuyorsunuz, hareket ediyorsunuz, zıplıyorsunuz. Eğer spor yapmayı sevmiyorsanız voleybol, basketbol tarzı ya da futbol tarzı sporlar oynayarak da sporunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Neden olmasın? Bir de kaybetmiştim, şu dönüştürücüden aldım tekrardan. Çünkü hiçbir şeye bağlayamıyorum bu olmadan. Öyle. Bakalım kulaklığı şarjı var mı? Şarj edip onu bir deneyeceğim. Şimdi editi bitireceğim. Bunu yükleyeceğim. Yani bunu dedim, önceki haftanın videosunu yükleyeceğim. Kusura bakmayın, çok geç kaldım. Kızmayın, kızmayın. Kıvanç da dün Aydın'a gitti. 4-5 gün belki onunla da görüşemeyeceğiz. Onu da çok özlüyorum. Çok yokluk oluyor çünkü her gün gece 1'e 2'ye kadar birlikte olunca işte böyle bir yokluk oluyor. Sevdiğim bey uzaklarda. Dün akşamdan beri aynı yemeği yiyorum.
Kuru fasulye yeseydin.
<laughs> Susamı işte salata yaptım şimdi. Roma'da kalan yoğurdu verdim.
Şu an vloga çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ara öğünümü yapıyorum. Bayağı aslında 9.30'daydı ara öğünüm. Ama işte şimdiye kaldı. Ama kilomu sormayın. Ben kendim rahat hissedince <laughs> söyleyeceğim onu. <laughs> Kıvanç Bey.
Neyse ben kaçayım Buse ya.
Günaydın arkadaşlar. Bu sabah çiçek ekmeğin arasına kaşarımı, işte kırmızı toz biberi ve bir çay kaşığı susam koydum. Bunu şimdi tost makinesine atacağım. O alüminyum folyoyu ben yanlışlıkla yaptım. Biliyorum aslında hep böyle yağlı kağıtta yapıyorum. Yani <laughs> birazcık yanlış anlaşılmışım. Bu yalnız ezilecek. Neyse. Suzi. Ya tosuncuk şuna bak. Sosis. Dilimle dilimle ye bunu. Bir de Roma bakın, kemik torbası. Yarın sabah Cilliye'ye gideceğim. Ekmek arasına işte sandviç yaptım. Kaşar peyniri, domates, yanına bademimi aldım. Salatalık aldım. O kadar yani, çekemezsem diye söylüyorum. Büyük ihtimalle kamerayı yanıma almayacağım. Ara öğün olarak da 4 tane kayısı aldım. Ama bilmiyorum, belki 3 tane de yiyebilirim. O anki açlık durumuma bağlı. Eğer çekmemiş olursam diye uyarmak istedim şimdiden. Gece yatmadan 45 dakika önce sütüm var biliyorsunuz. Sütümü içeceğim. Daha uyumuyorum ama film izliyorum da. Yine de çok geç olmadan içeyim dedim. Laktozsuz.
İyi geceler. Ben şimdi kalktım, sersem gibiyim. Daha uyurdum da akşam yemeği vakti geldi. Annem kıymalı yeşil mercimek yemeği yaptı. Şöyle 100 gram kadar sarımsaklı yoğurt aldım. Burada da mercimek ısınıyor şu an. Sivilce kremi sürdüm arkadaşlar. 2 saat suratımı tutacağım. Çok kötü biliyorum. Birazcık böyle korkunç gözüküyorum. Ama neyse. Bugün böyle biraz
Salak.
sallamasyon çektim. Çünkü çok uykum vardı. Geç yatınca dün 2 tane film falan izledim. Bugün erken yatarım ama daha. Öyle yani yürüyüşten falan geldik şimdi Rom'la. Rom'la birazcık koştuk, kahve içtik, yürüdük falan. Böyle şimdi çay keyfi yapıyoruz. Ara öğünümü yapacağım.
Maske takmayanlara 392 lira para cezası var.
Kiraz yiyeceğim.
Ona göre.
Maske takın arkadaşlar İzmir'deyseniz, para cezası yemek istemiyorsanız. Bu tipimle günü sonlandırıyorum. Yatmadan önce bir çay bardağı sütümü içeceğim, o kadar. Bu sefer annemle ikimize kaşarlı tost yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, beni yine sivilce kremiyle görüyorsunuz. Artık buna alışın. Çünkü her gün 2 saat falan sürmem lazım. Evdeyken hazır da süreyim dedim. Neyse bu arada Bostanlı Pazarı'na gittik. Dışarıdaydık. Ara öğünü o yüzden gösteremedim. Bir küçük armut, bir küçük kayısı, bir de 10 tane falan erik yedim böyle. Bir de kahve içtim, o kadar. Şimdi hatta bu videoyu editlemeye başlayacağım. Hazır vaktim varken. Yarın da Kıvanç Bey gelirse inşallah spora devam edeceğiz.
Öğlen yemeğinde annem taze fasulye yaptı patatesli. Ekmek yerine patates koydum. 4 yemek kaşığı kadar bu. Yarım kase şöyle sarımsaklı yoğurdum var. Bir de et yerine 30 gram kaşar peynirli salata yaptım. Merhaba arkadaşlar. 2 gündür deli gibi basketbol oynuyorum. En az 1,5-2 saat ve o kadar yoruluyorum ki şu an hiç halim yok. Neyse, akşam artık Kıvanç gelecek. Onu çok özledim, çok mutluyum. Sonra Toykan gelecek, hep beraber buluşacağız. Yemeğimi ısıtıyorum. Öğlenden kalan taze fasulye yoğurt yiyeceğim, salata yiyeceğim. Etimi büyük ihtimalle sonra yiyeceğim çünkü annemler dışarıdan Urfa, Adana söylemişler. Ondan 30 gram kadar yerim.
Arkadaşlar bu bir haftalık diyetim bugün son günü. Heyecanlıyım. Sizinle sonuçları paylaşacağım ama şöyle bir şey var, ben yine birkaç güne adet olmam lazım. Ve bu da yine şişlik yapıyor. <laughs> Bu arada BİM'den şey tartı aldık. Bluetooth'la böyle şeye bağlıyorsunuz. Şu tartı arkadaşlar Voit markasının. O işte telefona bağlıyorsunuz uygulamayı. Tartıyı bağlıyorsunuz telefona. Oradan işte yağınızı, kasınızı, kemik işte mineral oranınızı, işte vücut kitle indeksini, her şeyini ölçüyor. Onu öneririm ama bugün cuma, yani siz bunu biraz geç izleyeceğiniz için uygulamayı göstereyim. Şu Okok uygulaması, şu sağdaki. Mesela benim kasım 51.5 çıkmış, mükemmel diyor. Yağ oranım 26.2 sağlıklı. İdare eder yani. Su sağlıklı. İç organ yağlanması sağlıklı. Kemik düşük çıkmış. İşte mineral oranı falan. Kalori. Metabolizmam düzgün çalışıyormuş, yani yüksek diyor. Buradan bu uygulamadan şuradan tartılıyorsunuz. Bluetooth açmanız gerekiyor. Tartıya çıkıyorsunuz. Telefonu bırakıyorum. Tartıya çıkıyorum. Bu tartıyor. Sabah kahvaltıda Handan teyzeler vardı işte. Akşam da onlara balık yemeye gideceğiz. Levrek yiyeceğim yine. Heyecanlıyım. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bu birlikte başarırız arkadaşlar. 5 kilo daha verince ben normale dönüyorum zaten. Ondan sonrası su gibi akacak biliyorum. Çünkü kendime güvenim de gelecek. Yani artık rahat hissedeceğim insan içinde. Sadece 5 kilo. Ara öğün olarak hem nektar, nektarım deniyor yoksa nektar ve mor erik yiyeceğim. Mor erik sevdiğimi canlı yayında <laughs> artık öğrenmişsinizdir galiba. Nektar ve şeftaliyi de çok seviyorum bu arada yaz meyvesi olarak. Beyaz dut. Hepsi seviyorum ben. Aslında meyve çok ayırt etmiyorum ama seçecek olursam yazın bunları yemeyi seçerim. Kışın da muz.
Evet, Kaan Akgör ve Barış Akgör. Kaan, bunlar online'a gidiyor biliyorsun değil mi?
Şimdilik onunla bir başlayayım. Suzi Akgör.
YouTube'a.
Suzi Akgör var.
<laughs> Güzel, afiyet olsun.
Burada kalamar var.
Ay evet, ben yiyemiyorum, üzüldüm şu an.